الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فيا عباد الله أوصيكم بتقوى الله وطاعته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين لله شهداء بالقسط ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن المقسطين عند الله تعالى على منابر من نور على يمين الرحمن. Muhterem Müslüman kardeşlerim, okuduğum ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz şöyle buyurur. Ey iman edenler! Allah için adaleti ayakta tutun. Adil şahitler olun. Bir topluluğa duyduğunuz kin sizi asla adaletsizliğe sevk etmesin. Adil olun. Bu takvaya daha uygundur. Allah'tan korkun. Şüphesiz Allah yaptıklarınızdan haberdardır. Okuduğum hadis-i şerifte ise Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurur. Yönettikleri insanlara, ailelerine ve sorumlu oldukları kişilere karşı adaletle davrananlar Allah katından nurdan hazırlanmış tahtlarda ağırlanacaklardır. Aziz müminler, Yüce Rabbimizin güzel isimlerinden biri de El-Adil'dir. Rabbimiz mutlak adalet sahibidir. Adaletin yegane kaynağıdır. O bütün varlıklara adaletle muamele edendir. Adalet toplumu ayakta tutan en temel değerdir. Adalet vicdanın sesidir. Huzurun teminatıdır. Güvenin dayanağıdır. Adalet her hak sahibine hakkını vermektir. Aleyhimize de olsa hakkı üstün tutmaktır. Daima haklının yanında yer almaktır. Kıymetli Müslümanlar, adalet hayatın tüm alanlarına hakim kılındığı zaman gerçek anlamını bulur. Mümin her şeyden önce ailesine karşı adaleti gözetmelidir. Anne ve babasına, eşine ve çocuklarına şefkat, merhamet ve nezaketle davranmalıdır. Onlara kötü söz söylememeli, kalplerini kırmamalıdır. Peygamber Efendimiz "İ'dilu beyne ebnaikum", çocuklarınız arasında adaletli davranın emrine uyarak evlatları arasında hiçbir konuda ayrım yapmamalıdır.
Mümin sorumluluğu altındaki kişilere karşı adil olmalıdır. Onların haklarını korumalıdır. Alın terini yok saymamalıdır. Mümin ticaretinde adaleti elden bırakmamalıdır. Cenab-ı Hakk'ın ve akimul vezne bil qisti ve la tuhsirul mizan. Ölçüyü doğru yapın, eksik tartmayın, ilahi ikazına bağlı kalmalıdır. Hiç kimseyi aldatmamalı, rızkına haram bulaştırmamalıdır. Mümin toplumsal ilişkilerinde de adaleti gözetmelidir. Kendisi için istediğini kardeşi için de istemelidir. Eliyle ve diliyle hiç kimseye zarar vermemelidir. Değerli müminler, bugün kadın, erkek, çocuk, yaşlı demeden masum insanları katleden zalimler yeryüzünde adaletin temsilcisi olduğunu iddia etmektedirler. Son örneğini Filistin ve Gazze'de gördüğümüz gibi bunlar dünyada adaleti sağlayacağız söylemiyle beldeleri, şehirleri, ülkeleri yaşanmaz hale getirmektedirler. Kendi çıkarları uğruna insani ve ahlaki bütün değerleri hiçe saymaktadırlar. İşlemiş oldukları tarifsiz zulümlerle, çıkardıkları büyük fitne ve fesatlarla nice acı ve gözyaşına sebep olmaktadırlar. Yeryüzünün düzenini bozan bu zalimleri Yüce Rabbimiz bizlere şöyle tanıtmaktadır. Onlara yeryüzünde fesat çıkarmayın denildiğinde biz ancak ıslah ediciler derler. İyi bilin ki onlar bozguncuların ta kendileridir. Fakat onlar anlamazlar. Dikkat edin şu İslam coğrafyasına, yani Suriye'sine, Filistin'ine, Tunus'una, Cezayir'ine, Irak'ına bakın, Afganistan'ına bakın. Hiçbir yerde İslam tarihi bir eseri kalmadı. Bunu yaparken de biz oraları özgürleştireceğiz dediler. Ama bakıyorsunuz onların özgürlükleri bu kadar. Aziz müminler, şu gerçek unutulmamalıdır ki dün olduğu gibi bugün de yeryüzünde adaleti İslam'a gönülden bağlı müminler tesis edecektir. Yeter ki bizler kaybolan adaleti dünyamıza yeniden hakim kılmak için sorumluluklarımızı yerine getirmeye gayret edelim. Hayatımızın her alanında hakkı gözetelim. Hakikati dile getirmekten geri durmayalım. Kimden gelirse gelsin, kime yönelik olursa olsun zalimin karşısında mazlumun yanında yer alalım. Geleceğe dair ümitlerimizi diri tutalım. İlahi adaletin mutlaka tecelli edeceğine olan inancımızı asla yitirmeyelim. Hutbemi bir ayet-i kerime mealiyle bitiriyorum. Biz kıyamet gününde adalet terazileri kurarız. Kimseye Hiçbir şekilde haksızlık edilmez. Yapılanlar bir hardal tanesi kadar dahi olsa onu adalet terazisine getiririz. Hesap görücü olarak biz yeteriz buyuruyor Allahu Teala. Kale aleyhissalatu vesselam: "Ettaibu mine zemmi kemen la zenbe leh." Günahından tevbe eden günah işlememiş gibidir. Akulu kavli hâzâ estağfirullah li ve lekum. Elhamdülillahi hamdel kamilin ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Ve barik ala Muhammed ve ala ali Muhammed kema barekte ala İbrahim ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Varda Allahümme an saadetina Ebu Bekir ve Ömer ve Osman ve Ali ve an sahabeti ecmaîn ve an tabi'in ve tabi'in bi ihsan ila yevmiddin. Allahümme ansur el-İslam vel muslimin. Allahümme ansur men nasara din ve khzul men khazara el-muslimin. Allahümme ansur el-muslimine fi kulli enha'il alem. Allahümme demmir el-keferete vel müşrikin. Allahümme ansur el-muslimine fi kulli enha'il alem. Allahümme demmir el-keferete vel müşrikin. Allahümme ansur el-muslimine fi kulli enha'il alem. Allahümme demmir el-keferete vel müşrikin. Allahümme ansur el-muslimine fi Filistin. Allahümme ansur el-muslimine fi Filistin. Allahümme ansur el-muslimine fi Filistin. Allahümme ansur el-muslimine fi Gazze. Allahümme ansur el-muslimine fi Gazze. Allahümme ansur el-muslimine fi Gazze. Allahümme demmir el-keferete vel-müşrikine ve sahayine. Allahümme demmir el-keferete vel-müşrikine ve sahayine. Allahümme demmir el-keferete vel-müşrikine ve sahayine. Allahümme aksim lena min haşyetika ma tahulu bihi beynena ve beyne maasik ve min taatika ma tuballighuna bihi cennetek ve min el-yakini ma tuhavvinu bihi aleyna masaib ed-dünya. Allahümme metti'na bi esma'ina ve absarina ve kuvvetina ma ahyaytena vec'alhu el-varithe minna vec'al tha'rana ala men zalemena وانصرنا على من عادانا ولا تجعل مصيبتنا في ديننا ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته ولا هما إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. عباد الله، أوصيكم بتقوى الله وطاعته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. Şüphesiz Allah-u Teala adaleti, iyilik yapmayı, akrabaya yardım etmeyi emreder. Kötülüğü, fenalığı, azgınlığı ve çirkin işleri yasaklar, tutasınız diye söylüyoruz.